Merhaba sevgili yengeçler ve özellikle yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Hafta sonunuz nasıl geçiyor? Şimdi e, yirmi beş otuz bir Ocak haftası burç yorumları ve tarot yorumu için çekiyorum bu videoyu. Beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmalarınızı bekliyorum. Çok desteğe ihtiyacım var. Ee, siz yengeç, ben yengeçleri çok severim. Benim Uranüs'üm yengeçte. Ee, yani yorumlarınızı, her şeyinizi bekliyorum. Bu arada benden kişisel danışmanlık almak isterseniz tarot danışmanlığı e, mucizemehan et gmail nokta com adresinden ya da arzu ederseniz Mehan Mucize Instagram hesabımızdan D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Gelelim bu haftaya. Maddi manevi kendinizi güvende hissetmek istediğiniz bir hafta olacak. Böyle bir isteksiz enerjiyle belki açacaksınız haftayı. Tamamlanmayı bekleyen konularınız var. Bir türlü tamamlanamamış, belki onlar birazcık canınızı sıkabilir arkadaşlar. yirmi sekiz Ocak'ta bir dolunayımız var Aslan Burcu'nda biliyorsunuz. Bu sizin ikinci ev konularınızı ön plana çıkaracak. Ne bunlar? Maddi kazançlarınız. Kazanç arttırma yolunu arayabilirsiniz. Ee, daha fazla kendi işimle ilgili neler yapabilirim veya ek iş şunları şunları mı yapsam gibi kendi e, kafanızda bunları düşünebilirsiniz. Aman diyeyim, bu aynı zamanda size fazla para harcatabilir. Lütfen fazla para harcamaya dikkat edin. Ee, Merkür Retrosu ayın otuzunda başlıyor. Sizin ortak para alanınızda gerçekleşecek. Ee, ortak para alanınızda, yani eşinizin parası, ailenizin, ortağınızın parası gibi konularda e, size bazı şeyler yaşatacak. Fakat şöyle de bir getirisi olacak. Zamanında borcunu ödememiş, üstünden bir sürü zaman geçmiş. O borç ödenecek size arkadaşlar. Bir küçük para girişi olabilir. Aşk içinse kalbi boş olanlar yeni ilişki içine girebilir. Fakat bu ilişki hem Merkür retro, retrosu başında, yani etkilerinin başında başladığı için hem de güven teşkil etmediği için e, bitmeye mahkumdur. Belki ikinci bir buluşma bile olmayabilir. Evliler içinse e, eşten ilgi bekleme, e, işte yani benle ilgilenmiyorsun da etmiyorsun da gibi dır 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 eşin beynini yeme durumu olabilir. Lütfen eşinize empati yapın arkadaşlar. Ee, bu arada bir şeylerden şüphelenip gerçeği ortaya çıkarmaya çalışabilirsiniz. Sevdiğinizi manipüle edebilirsiniz. O oluyor, bu oluyor. Sen şunu yapıyorsun, sen bunu yapıyorsun. Bunu yapmayın lütfen. Ebeveynlerinizle ilgili sorumluluklarınız artabilir. Sağlık konusunda alerjilere, özellikle cilt alerjilerine, ciltle ilgili alerjilerinize çok dikkat edin bu hafta. Parasal konular çok önemli. Ee, uzaklardan gelecek haberler sizde biraz hayal kırıklığı yaratabilir. Ee, eğer ki bir arkadaşınızla iş yapıyorsanız ortaklı olabilir bu veya iş arkadaşlarınızla da olabilir. Sıkıntı, birazcık sıkıntılı bir e, enerji bu hafta söz konusu. yirmi iki Şubat'a kadar lütfen borca girmeyin, kefil olmayın. Bankalardan size destekli bir şey olmayacak. Yani kredi başvurusu yapmayın. Kesinlikle yirmi iki Şubat'a kadar Merkür Retrosu size bunlarda desteklemiyor arkadaşlar. Lütfen yapmayın. Şimdi gelelim tarot yorumumuza. Ee, para kartı çıktı. Bakın para kaybına uğrayabilirsiniz. Lütfen kimseye borç vermeyin. Kimseye kefil olmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Kartlarım da bunu destekliyor şu anda. Kalp tutan bir erkek var. Bunu dinleyen e, bayan yükselen yengeç arkadaşlarım gerçekten size aşık bir erkek söz konusu. E, şimdi melek kartlarımız ne diyor? Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Geçmişe bağlı kalma diyor. Yengeçin klasik huyudur zaten. Taktı mı takılır. Özellikle geçmişte bir şeye takıldıysa takılır. Melekler diyor ki lütfen bu hafta bunu aşmaya çalışın. Kendinizi lütfen aşmaya çalışın. Bu hafta bir de aşk kartları ekledik. <clears throat> Onu da söylemek istiyorum. Onunla romantik bir yolculuk. Tabii şu an pandemiden dolayı olmayabilir ama planlamasını yapabilirsiniz. İlişkinizi pekiştirmek için bir yolculuk planı yapın. Romantik bir kaçış sizi mutlu edecek. İkiniz baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiniz güçlenecek ve aşkınızın enerjisi artacak. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bol beğeni, yorum istiyorum. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.